Merhabalar dostlar, Grand R P ile yeniden karşınızdayım. Grand R P'de biliyorsunuz geçtiğimiz cuma sizlere bir çekilişten bahsetmiştim. Toplamda yüz yetmiş beş Grand Coins vereceğimi söylemiştim ve kazananlar belli oldu arkadaşlar ve bu kazananlara Grand Coins'lerini verdik. Şimdi kazananları gösteriyorum ve ardından hemen bu haftanın yeni çekilişini başlatacağım. Şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi Luna Miel kardeşimiz tam yüz yirmi iki saat bu hafta oynayarak birinci oldu ve yüz Grand Coins kazandı. Tura Links ise arkadaşlar doksan sekiz saat oynayarak elli Grand Coins kazandı. Eren ise seksen altı saat oynayarak yirmi beş Grand Coins kazandı. Bu kardeşlerimiz Grand R P'de hesaplarını kontrol edebilirler. M tuşuna bastığımızda, shop'a girdiğimizde hemen yukarıda Grand Coins bakiyenizi görebilirsiniz. Grand Coins çok önemli arkadaşlar. Şimdi bilmeyenler için tekrardan anlatacağım. Benden bedava Grand Coins alabilmeniz için benim linkimden kayıt olup ailemize gelmeniz gerekiyor. Öncelikle nasıl geliyorsunuz hemen öğrenelim. Ardından yeni haftanın Grand Coins çekilişini başlatalım. Dünyanın en iyi G T A beş roleplay sunucusu ile karşınızdayım. Videonun açıklama kısmında bir link var. O linke tıkladıktan sonra Grand Roleplay sitesine giriyorsunuz. Sağ yukarıdan Registration'a tıklayıp kaydınızı tamamlıyorsunuz. Kaydınızı tamamladıktan sonra bu şekilde bir launcher giriyor. Server bire girmeyi unutmayın. Ve oyuna ilk başladığınızda otelden başlıyorsunuz. Otelde aşağı kata inip orada bir N P C var. Oradaki N P C'de kadınla şu an görmüş olduğunuz butona tıklayarak konuşuyorsunuz. Aile arama yerine D N Z yazarak ailemize direkt katılıyorsunuz. Ve bizim linkten kayıt olan herkese elli bin dolar para veriyoruz oyun içerisinde. Evet, şimdi oyunu indirdiniz, kayıt oldunuz. Zaten daha önceden girdiyseniz sıkıntı yok. Yeni veya eski tüm aile üyelerimiz için geçerli. Aile üyelerimize bakalım kaç kişi olmuşuz. Evet, ailemizde toplam bin iki yüz elli sekiz oyuncu var arkadaşlar. bin iki yüz elli sekiz kişi olduk ve her günde büyümeye devam ediyoruz. Şimdi benden bu kazanmış olduğunuz Grand Coins'ler çok önemli. Çünkü tekrardan söylüyorum, Grand Coins oyundaki her şey demek arkadaşlar neredeyse. Pahalı bir araba, lüks bir araba istiyorsanız, oyunda nakit para istiyorsanız, işte sınırsız çanta, ehliyet sınırsız falan, bütün bunları istiyorsanız Grand Coins'e ihtiyacınız oluyor. Ve Grand Coins gerçek parayla alınabilen bir oyun içindeki para birimi. Mesela size arkadaşlar toplamda dağıttığım yüz yetmiş beş Grand Coins, şimdi göreceksiniz ne kadar ettiğini. Yani size her hafta tam beş bin liralık Grand Coins dağıtıyorum ailemize gelmeniz şartı ile. Evet, şimdi bu haftanın Grand Coins çekilişini de başlatıyorum. Katılma şartlarımız neler tekrardan hatırlatıyorum. Bu hafta içerisinde cuma gününe kadar en çok oynama süresine, oyun içinde aktif olan, online kalan, en çok oynama süresine sahip olan ilk üç kişi Grand Coins kazanacak. Birinci olan yüz Grand Coins, ikinci olan elli Grand Coins, üçüncü olan ise arkadaşlar yirmi beş Grand Coins kazanacak. Demek ki gördüğünüz gibi. Biz nasıl en çok oynayanları görüyoruz? Bakın buraya mesela aileye geliyorum ben. Yani burada herhangi bir hile falan sıkıntı olmuyor. Direkt arkadaşlar buradan kimin kaç saat oynadığını görebiliyoruz.
Per week yazan yer var ya, mesela bakın Batuhan on beş saat, Tuğra yirmi dokuz saat, Carlos yirmi iki saat olmuş şimdiden falan. Yani siz oyunda açık durmanız gerekiyor bir hafta boyunca, Cuma gününe kadar, önümüzdeki Cuma günü yani iki Şubat'a kadar en çok oynama süresine sahip olan üç aile üyemiz tekrardan Grand Coins kazanacak. Bugün başladı arkadaşlar şu an itibariyle çekilişimiz yine. Şimdi diyelim benden elli Grand Coins veya yüz Grand Coins kazandınız. Ben de mesela şu an elli Grand Coins var. Hadi siz elli kazandınız diyelim, daha düşüğü, yüzde daha çok imkanınız var. Kazandın abi, ne alabilirsin? Bakın buradan sınırsız ehliyet var. Her ay ehliyet almaya gidiyorsun ya, Grand R P'de uğraşıyorsun. yirmi beş Grand Coins'e mesela sınırsız ehliyet alabilirsin. Elektrikli scooter alabilirsin. Veya benim videolarda yaptığım gibi Price'a gelip buradan sandık açabilirsin. Eğer az Grand Coins kazandıysan bakın burada iki Grand Coins'e sandık var arkadaşlar. Ve burada iki Grand Coins'lik sandıkta daha çok çıkma ihtimali var. Mesela yüzde sıfır nokta bir o pahalı sandıklarda. Burada yüzde bire Bestia, yüzde bire Comet, yüzde bire B M W M dört kazanma şansınız var. Bende de şimdi elli Grand Coins var. Şimdi ne yapacağım ben de? Bundan yirmi beş adet açacağım. Bakalım yirmi beş adet açtığımda bu sandıktan para şey çıkartabilecek miyim? Araba çıkartabilecek miyim? En kötü zaten beş bin dolar çıkıyor. En iyi de yetmiş beş bin dolar. Toplamda da kaç para kazanacağız göreceğiz. Şimdi bakalım arkadaşlar paramıza. Benim kaç param vardı şu an? yirmi yedi nokta bir sekiz yüz bin dolara baz alalım. sekiz yüz yirmi iki bin dolarımız var. Açmaya başlıyorum. Şimdi bundan yirmi beş adet açacağım arkadaşlar hızlıca. Haydi bakalım bir şey çıkacak mı? Oha, tek seferde çıktı. Oo, tek seferde çıkarttım. Bestia G T S arkadaşlar. Abi yok böyle şans. Vallahi yok. yüzde bir nokta ikilik şansla tek seferde arabayı çıkarttım. Yani sizde de bu şans olabilir. Benden kazandığınız Grand Coins'te direkt lüks bir arabayı tek seferde çıkartabilirsiniz. Evet. Devam edelim abi. Belki de bir araç daha çıkartırım. yirmi beş bin dolar geldi. Hiç fena değil. Yani para da kazanırsınız bir yandan. Ama on Grand Coins'e de sandıklar var. Onları da açabilirsiniz. Onlardan çok daha lüks araçlar çıkıyor. Bu sandığın içerisinde gerçek hayatta olan arabalar fazla yok. Şu hani burada şey var arkadaşlar. B M W var, Mercedes var ama bunların ihtimali düşük. Şu Mercedes'in ihtimali düşük. Burada S S G Tuatara var. Burada Mercedes'e B M W var aslında. Bu güzel. Ya da böyle hani Bestia G T S Comet falan. Bunları alacaksınız G T A arabalarını. Mesela bize bir G T A arabası çıktı. Ama on Grand Coins'lik sandıklarda daha lüks arabalar var ama onların da oranı çok düşük. Yani yüzde sıfır nokta bir. O yüzden bu iki Grand Coins'lik sandığı size tavsiye ettim. Ama bundan da çok az para çıkıyor. Yani on Grand Coins'e bir sandık alırsanız ondan mesela tek seferde iki yüz bin dolar falan kazanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Para kazanma açısından diğer sandıklar daha iyi. Evet, elli bin dolar.
Çıktı bakalım. Bir araba daha çıkartabilecek miyiz? Bütün Grand Coins'in bitene kadar harcayacağım zaten. Zaten arkadaşlar yarın veya öbürsü gün yeni Grand Coins sandık açım videosu gelir. Hani bu dandik sandık açılımı, o lüks olan sandıklardan yine açacağım ve videosunu çekeceğim. Evet, kaç Grand Coins'imiz kaldı bakalım. yirmi iki Grand Coins'im var, şu arkadan doğru görüyorum. Daha açacağız abi. on tane daha açacağız. yirmi beş bin dolar. Evet, devam. beş bin dolar. Bu arada Bestia G T S'e de bakalım. Bana çıkan araba ne kadar değerinde bir araba, ona da bakmak istiyorum bir. Olmadı satarım onu da. Ya da çekilişle bir izleyiciye de verebiliriz. Onu da yapabiliriz. Çok fazla araba veriyoruz zaten. Onu da çekilişe dahil edebiliriz. Ama değerini merak ettim. Galeride yani değerine kadar. Onu merak ettim açıkçası.
Onun
Evet. Açmaya devam. Çok fazla. İlkten, ilk açışta müthiş şanslıydım. Ondan sonra şansım gitti abi. Ondan sonra şanslı anay. Son dört Grand Coins'im kaldı. beş bin dolar. Son kez açıyorum. Şöyle bir totem yapalım. beş bin dolar <laughs> tükürüm yeterli gelmedi. Evet. Bestia G T S çıktı. Soralım bakalım. Tuğra, Bestia G T S'in değeri ne kadar?
Efendim Deniz abi?
Bestia G T S'in değeri ne kadar? Sandıktan çıktı da.
Bilmiyorum.
E, Tuğra bilmiyor. Evet. Bizden de bilen biri şu an aktif değil galiba.
Deniz abi.
He?
Senin linkinden kayıt olanlara elli bin dolar verecektin abi.
He, vereyim dur. Evet, bu kardeşimiz de bizim linkimizden kayıt olmuş. Buna da elli bin dolarını verelim. Hayırlı olsun kardeş.
Teşekkürler abi.
Evet dostlar, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Çekilişimiz bugün itibariyle yine başladı. Her hafta bedava Grand Coins vereceğiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.